Ee, Alman kızla birlikte dağa kaçtık. Oraları istemiyor.
But him not like.
Mesleğimi bile soruyor yani, neden anlamadım.
Yeah, please, man. Awesome.
And probably after one week, and probably I will be here again for, for like ten days more.
Thank you, man. Awesome. Thank you, man. Yeah, I appreciate that, brother. Fuck yeah.
Uh-huh. Now I'm going to Koh Lanta.
That'd be great as well, man. I'm going to Koh Lanta now.
<laughs>
It's very chill, man. Very chill, but very cool, man.
Uh-huh.
If you go to Koh Lanta, there's a place called Ozone Beach Bar. At nighttime, they have good D Js, they have good cocktails, good place to chill and sit in hammocks. So if you're looking for something as well, man.
Yeah. Yeah, yeah. Tabii her yerde kediler var burada. Otobüs bekliyorum şimdi. Şurada bir tane var. Burada. Burada bir tane var. Burada. Burada bir tane Garfield var. Orada bir tane. Burada bir tane <laughs> beyaz var. Bu var. Bu da bu şeyleri, yavruları istemiyor.
But him not like small cat.
Aa.
We angry.
Sonra şunlar.
Feribot sırası bekliyoruz. Abi bir saat kırk beş dakikadır feribot sırası bekliyoruz. Yemin ediyorum çıldırmak üzereyim artık. Saat iki buçuk oldu öğlen. Sabah dokuzda uyandım ve hala kahvaltı yapmadım. Sonunda bineceğiz şimdi. Büyük bir tane feribot var, ona biz binemedik. Şimdi küçük bir tane, çok eski bir tane geldi, ona bineceğiz. Bir an önce binelim, gidelim. Ben aa, hostele gideyim ve yemek yiyeyim. Kafayı yiyeceğim artık. Şuna bineceğiz. Şurada yeşil bir şey <laughs> görüyorsunuz ya, bu. Hatta şey kömürle çalışıyor galiba. Siyah dumanlar çıkıyor bak. Enteresan. Allah size sağı solu göstereyim dedim ama gösteremedim ya. İşte yağmur yağıyor. Çok da ıslanmak <laughs> istemiyorum. O yüzden arabaya geri biniyorum şu an, yapacak hiçbir şey yok. Krabi'deyken eee, kaldığımız yerden gelip aldılar. Sonra burada bir tane iskelede bırakacaklardı normalde. Bileti öyle almıştık. Ama yüz baht verirsen de yani burada da kalacağın yere bırakıyorlar. yüz baht vermiştim Krabi'deyken. Şimdi tek tek herkesi gidecekleri yere bırakıyorlar. En son ben bırakacak sanırım. Sanırım en uzakta <laughs> ben kalıyorum. Şimdi kalacağımız yere kadar bırakıyor bizi.
Okay bro, thank you. Ciao. Oh, yanlış geldik.
So you need to walk a bit.
Why?
Two buildings away, you will see a, a second uh, branch.
Really?
This one is closed, uh, that's why I smoke weed here.
Ah.
<laughs> It's not allowed there, so I... I
Uh, so I will walk like two buildings?
yeah, it's a bit, yeah, you will see the same uh, sign and uh, there.
Okay. Ah, okay, okay.
Yeah, man.
Okay, thanks.
Yeah, see you around.
Thanks. <laughs> iki üç şey bina sonraymış normalde. Burada sadece diyor weed içebilirsin diyor. Aa tamam, burası. Hostele girerken form dolduruyoruz. Daha önce kaldığım hostellerde hiç form doldurmamıştım ama burada form doldurmamı istiyorlar. Sanki satın alıyormuşum gibi bayağı bir soruyu cevaplamam gerekiyor. <laughs> Mesleğimi bile soruyor yani, neden anlamadım. <laughs> Şimdi hostelden şemsiye aldım ödünç. Ee, Change Office'e gidiyorum. Para çevireceğim. Aa, hosteli ödemeyi yapmamıştım online olarak. Buraya gelince ödemek istemiştim. Aslında görmek istedim. Bazen öyle yapıyorum. Mesela hostel hakkında çok emin değilsem aa, hosteli gördükten sonra ödeme yapmak istiyorum. O yüzden Agoda'dan ödeme yapmıyorum. Bu sefer öyle yaptım. Normalde aslında yorumları çok iyiydi ama işte cinsliğim tuttu. <laughs> Ama kartla ödenmiyormuş burada da. Şimdi nakit için para çekmeye gidiyorum. Bu adada da öyle sürekli seven eleven falan yokmuş. Mesela şu an seven eleven'a gitmek için bayağı hani motorla falan gitmek lazımmış. Bu adada biraz yani motor lazım aslında adada gezmek için. Kadın da söyledi ama dedi international ehliyetin yoksa polis durdurabilir. Ama dedi bu istikamete gidersen her zaman durdurmayabilir. Ama diğer istikamete <laughs> gidersen polis durdurabilir. Bilmiyorum, motor kiralar mıyız? Şu anlık fikrim yok. Şimdi Change Office'e gideceğim dediğim gibi. Bir de kahvaltı yapmadım dedim ya. Hostelde normalde sandviç falan varmış ama sabah saatlerinde varmış. Hani işte pad thai falan isteseydim satıyorlardı da. Hiç canım şu an pad thai yemek istemiyor. Hem şöyle bir yürümüş olayım hem de yemek yiyeyim ama bu böyle küçük bir ada olduğu için çok bir seçenek yok. Hani mesela desek ki hani gidip şey K F C yiyelim, yok. McDonald's'a gidelim desek yok. Sadece Tay yemekleri var galiba. E ben de Tay yemeklerini fazla sevmiyorum. Fazla değil, hiç sevmiyorum. Yani yalan yok. Yalan söylemeyeceğim. Tay yemeğini yiyemiyorum yani. Yani pad thai dışında ve pilav, tavuk pilav dışında hiçbir yemeklerini yiyemiyorum. Çok tatlı çünkü. Çok şekerli. Yani her yemeğin içinde şeker var. Böyle. Şimdi yürüyeceğim, parayı çevireceğim. Ee, sonra, sonra buranın ödemesini yaptıktan sonra bu adayla alakalı, işte hostelle alakalı, fiyatlarla alakalı size birkaç bilgi vereyim. Zaten bu video Krabi'den kaldığım yerden, Ao Nang Beach'ten Koh Lanta Adası'na geldiğim bir video. Kısa bir video olacak muhtemelen. Çok fazla bir şey gösteremedim. Çünkü yağmur yağıyor. Yani böyle bilgilendirici bir yani geçiş, yani Krabi'den Koh Lanta'ya geçtiğim bir video aslında bu. Çok da uzun olmasını istemiyorum açıkçası.
yüz dolar çevirdim. Ama burası şu ana kadar Tayland'da ya para çevirdiğim e, en düşük parayı aldığım yer burası oldu. Yani otuz bir buçuk, yok otuz bir yirmi. Normalde otuz üç falan veriyorlar. Pardon, normalde otuz üç falan veriyorlar. Burada adada e, otuz bir buçuk. Dehşet düşük yani. Yapacak bir şey yok, adadayız. Ama beni şu an en çok mutsuz eden şey yemek yok. Tay yemeği dışında yemek yok. Şimdi bu video çok uzun olmasın demiştim. Ee, Krabi'den kaldığım yerden çıktım. Koh Lanta Adası'na geldim. Ee, şimdi buradaki kaldığım hosteli ben Agoda'dan buldum. Fiyatı iki yüz otuz T L gecelik ve kahvaltı dahilmiş ve yorumlardaki herkes kahvaltının çok iyi olduğundan bahsetmiş. Ben de diyorum ki nasıl çok iyi olabilir? Lan gerçekten bizim Avrupalıların ve Türklerin kahvaltısına benzediği için insanların çok hoşuna gitmiş. İşte yani yumurta, omlet, sosis, sonra çay, işte ekmek, reçel falan. Hani böyle bir kahvaltı veriyor bedava. Ee, ben neden ödemedim? Sürekli güzel yorum görünce, çünkü daha önce kaldığım hostellerde hiç böyle full güzel yorum görmüyordum. Ya dedim acaba fake yorum mu yaptılar? O yüzden parasını ödememiştim, buraya gelince ödeyeyim dedim. Şimdi görünce anladım ki harbiden güzel ama o kadar çok soru sordular ki sanki hosteli satın alıyorsun gibi ee, mesleğimden Türkiye'deki adresime, buraya nereden geldim, buradan sonra nereye gideceğim? Yani Tayland'a girerken doldurduğumuz online formda bu kadar soru yoktu yani. E, öyle düşün. Dediğim gibi iki yüz otuz T L gayet güzel. Size hostel her şeyi sağlıyor. Motosiklet kiralamak istersen motosiklet kiralayabilirsin. Tur istersen tur, yani Muay Thai maçı. Ne istersen sağlıyor sana hostel yani. Her şeyi hostelden yapabilirsin. Müthiş. Harbiden güzel. Ee, kaldıkça daha da anlayacağız, öğreneceğiz. Tam yağmurlu zamana denk geldim. Ee, yani bundan sonraki belki üç tane, belki beş tane video Koh Lanta Adası'ndan gelecek. Umarım bugünden sonra yağmur yağmaz ve güzel güzel videolar gelir. Kendimi riske atıp motosiklet kiralayabilirim belki. Chiang Mai'de biliyorsunuz ki motor kiraladım, dağa çıktım. Ee, Alman kızla birlikte dağa kaçtık. Polisten ceza <laughs> falan yedik, ceza ödedik falan.
Belki burada da kiralarız, yaparız bir çılgınlık. Bilmiyorum. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar sabahtan beri kahvaltı yapmadığımı söylüyordum. Şimdi geldik, parayı çevirdik. Aa, hostelin ödemesini yaptık. bin otuz beş baht ödedim beş akşam için. Bunun muhtemelen yüz yüz yirmi bahtı falan vergi. Ee, yani ya dediğim gibi gecelik iki yüz otuz T L falan. Şimdi hostelde yemek var normalde ama Tay yemeği vardı. Sabahları kahvaltı falan var. O yüzden hostelin karşısına böyle bir yere geldim şimdi. Buradaki şey, menüyü falan çok beğendim. Ee, mesela spagetti var. Mesela Krabi'de spagetti yemiştim, iki yüz elli bahtı. Çünkü, çünkü İtalyan restoranlarında vardı. Burada bayağı yani ucuz bir yemek olarak satılıyor. yüz kırk baht burada işte, yani domates soslu spagetti. Ee, mesela bolognese var yüz yetmiş baht falan. Kısmen ucuz sayılır. Yani Tay yemeği yemek istemiyorsanız burada yiyebilirsiniz. Buranın adı da bilmiyorum, Thai Breakfast <laughs> yazıyor. Ee, konumunu paylaşırım bu arada şeyde, aa, bu videonun açıklamasında paylaşırım. Çok güzel bir yer. Bu adanın havasını da beğendim. Çok böyle müthiş bir sıcaklık yok şu an. Şimdi spagetti söyledim, kola söyledim, su söyledim mesela, böyle cam şişede geldi. Güzel ve pahalı da değil. yirmi beş baht falan su. Ee, e, yani bu video dediğim gibi böyle Krabi'den buraya gelecekler ya da beni sevenler, takip edenler e, belki izlemek isterler diye böyle bir video. E, bundan sonra burada dolu dolu bir beş gün geçireceğim. Umarım yağmur yağmaz. Dolu dolu dört tane beş tane video çıkar buradan. Kaldığım her gün neredeyse vlog çekmeyi düşünüyorum. Faydalı şeyler. Burada yapılabilecek aktiviteler, işte burada yani denize girebilirsek denize gireriz, okyanusa. Tabii yağmur sezonu tam bitmediği için, sürekli yağmur yağdığı için tam olarak su yani bulanık. Böyle çok şey değil. Ee, yani temiz değil. O videolarda izlediğiniz gibi temiz değil. Çünkü yağmur sezonu ve su bulanık yani. Tam sezonda gelirseniz bulanık olmaz. Bu arada spagetti geldi. Çok azmış miktarı. Sebebi anlaşıldı neden ucuz oldu. Şöyle göstereyim. Resmen iki yudum. Bir de domates sosunda galiba biraz şey var. Şeker falan var galiba. Söylemeyi unuttuk. Ben İtalyan restoranında yediğimde çok güzeldi. Yani e, harbiden çok iyiydi. Ya belki şey görüntüsünden daha güzeldir tadı belki, bilmiyorum. Bakacağım şimdi tadına. Beğenirsem sürekli burada yerim. Beğenmezsem de burada yerim. Başka şey yerim. Sandviç falan yerim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sorunuz varsa yani Krabi ile alakalı, burası ile alakalı sorun, fiyatlarla alakalı her şey hakkında hiç çekinmeden soru sorabilirsiniz. Tayland'la alakalı genel Ee, nasıl videolar çekeyim, hangi konularda çekeyim, bunlar hakkında da konuşabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Çünkü daha bir aylık bir kanal ve aboneye ihtiyacım var. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.